Cümleyi tekrar ediyorum. Onun kürsüsü tüm semaları, yani kozmos dedikleri her şeyi ve ardındakileri kaplamıştır. Değerli dostlar, bu cümlede zikri geçen tüm semalar terimi ile kastedilen olgu, tüm semaların ardında ne varsa, yani uzay ya da kozmos adına ne derseniz deyin, nasıl laf cambazlığı yaparsanız yapın, İşinize ne şekilde geliyorsa o isimle manipüle etmiş olursanız olun, asla bu ayetin manasını silmeye gücünüz yetmez. Çünkü ayetteki semalar ve ardları, aklınıza gelebilecek olan tüm evrenler ve onların da ötesinde günümüz biliminin ulaşamadığı ve Kur'an'da zikredilen bilinmez mekanlarında ardında her ne varsa değerli dostlar, Rabbimizin kürsüsünün altında olduğunu zikreden bir ayettir. Şimdi inandığımız Allah ismi ile Kur'an'da andığımız Yaradan figürü kimmiş? Ve Allah'ın büyüklüğünü nasıl tezahür edebilirmişiz? Ve onun kudretinin sınırları ne olabilir? Nasıl bir yüce varlıktır? Bir düşünün değerli dostlar. İstediğiniz kadar sözde mantık yürütmüş bir teolojist olun. Allah'ın öğretmen ismini yansıtan Rab adını manipüle ederek ürettiğiniz şu mantıksız ve iftira nitelikli teorilerinizle haşa Sirius sisteminde ömründe görmeden türettiği bir gezegen cenneti hayali içerisinde sözde minicik tahtında oturan bir uzaylı memurun adıdır Rab ve Rab adıyla anılan bu kişi sizin bildiğiniz Allah'tır şeklinde Kur'an'a aykırı haldeki bu çıkarımları elinde hiçbir delil olmadığı halde Hazreti Adem'in cennetten kovulması ile alakalı ayetlerin manalarını da saptırarak Müslümanlara empoze etmek isteyenlerin ahirette vay haline değerli dostlar.